Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Seter. Bugün sizlerle beraber ConConkirerft'ın 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün arkadaşlarımın evlerini göstereceğim ve köylümüzün nasıl geliştiğini göstereceğim. Ve yeni 2 tane, 3 tane ya 3 tane mod indirdik diyemem yani, üçünden birini kullanmıyoruz. Yani 2 tane mod indirdik. Bunlardan birisi Create mod, diğeri ise su içme modu, görüyorsunuz zaten. Create mod ne işe yarıyor? Create mod sizin mekanizmalar hakkında daha iyi bilgi sağlamanız, bilgi edinmenizi sağlıyor. Mesela şuradan bakalım. Mesela bakın şimdi. Burada eşya sürükleyici diye bir şey var. Buna W'ya basarak eşyanızı getirip böyle bakabiliyorsunuz ve İngilizce biliyorsanız daha iyi oluyor ve daha iyi bilgi edinebiliyorsunuz. Burada ayrıştırma diye bir şeyler de oluyor. Mesela ikiye bölüyorlar. Bir tane buraya, diğerlerini oraya atabiliyorlar yani. Ve animasyonlu bir şekilde bunu yaptıkları için onlara buradan bir puan daha veriyorum yani. Burada sponsorluk gibi yapıyoruz sanıyorsunuz ama değilim yani, sponsor değilim. Ve buradan istediğiniz gibi bir şeyler seçebiliyorsunuz. Mesela buradan ne seçelim, bunu. Aa, olmuyor. Bunu seçeyim o zaman. Bu bilmem ne bir şeyleri yapıyor. Bak bunu buraya da tıklayıp bunu takabiliyor. Ha bak bu. Bu sizin yer ağaç toplamanıza filan yarıyor ve tekte topluyor yani, ağacı direkt tek atıyor, tek atıyor ağaca. Ve bunu otomatik bir sistem olarak yaparsanız otomatik ağaç farmınız da olabilir. Ve yerdeki çiçeklerin gerçekçi durmasına bakmayın, onların normal değil, normal çiçek. Ben recipe kullandığım için öyle duruyor. Ve şu an şey bittiği için, animasyon bittiği için olmuyor. Yeniden başlatmak için S'ye basıyorsunuz. Ya bak B mesela bu. Bu Blaze'in bilmem ne bir şeyi. Bilmiyorum ne olduğunu. Ama mesela bunu böyle inceleyebiliyoruz. Mesela böyle güzelce inceleyebiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Burası Efe'nin kütüphanesi. Buraya gelip kütüphaneden birkaç tane kitap alıyoruz diyeceğim de buradan kitap almak için kırmamız gerekiyor. Her bir kırdığımız kitaplık başına 10 dolar alıyor bizden. Ve bu kapılarda da sorun olduğunu önceden size anlattığımı bilmiyorum ama Efe bu evi otomatik yapı olarak yaptığı için, yani bu kütüphaneyi otomatik yapı olarak yaptığı için bozukluklar var. Onları da ben Efe'ye söyleyeceğim. Yakında düzeltir. Bayağı da güzel oluyor ev yani. Ev denmez aslında buna da. Yani mesela bakın bozukluk. Bunları yakında o mükemmel bir şekilde düzeltecek.
Ve hiçbir sorun kalmayacak. Server mükemmel olacak yani. Kısacası size çok güzel. Bu arada bu server'a gelmek için modları benim Discord adresimden diye söyleyeceğimi sandınız değil mi? Normalde hayır. Direktmen bana arkadaşlık isteği atarak bakabilirsiniz. Benden modları öğrenebilirsiniz. Server herkese açık. Ha, bir de kendi yaptığım bir tane yer var. Burada hem avlanabiliyorsunuz hem de mükemmel bir yer. Buradan ayı Mehmet'i, yani ayı olarak ayı dediğim Mehmet'i ve karı kız dikizleyebiliyoruz. Şaka yapıyorum. Karı kız dikizlemiyoruz burada. Demir bloklar. Dızlamalıyım. Şaka yapıyorum bu arada arkadaşlar. Kesinlikle bu oyunda, kesinlikle bu serverda hiçbir kimsenin yapısını kıramazsınız. Hiçbir şeyini dızlayamazsınız. Ve hiçbir şekilde hiçbir tane yapıyı kırıp parçalayamazsınız. Kendiniz para vermediğiniz sürece, ama yapıyı yapan kişiye para vermediğiniz sürece. Ya para verirseniz ve o yapıyı yapan kişi izin verirse istediğiniz gibi parçalayın ama izin vermediyse asla parçalayamazsınız. Ve arkadaşlar balıklarımız var çeşit çeşit. Taze taze. Dalından dalından dalından. Bak ornitorenk bile var bak arkadaşlar burada. Bunun adı ornitorenk peri. Ornitorenk peri mükemmeldir. Yani mükemmel. Arkadan sesler geliyor olabilir arkadaşlar. Ben evde çekiyorum çünkü. Yakında bu lanet şeyler de kalkacak arkadaşlar. Videomuz bugünlük bu kadar kısa olsun çünkü kaç kere yaptım ve kaç kere kardeşlerim bana şey etti. Sonra bu o attığım videolardan bir tanesini atacağım. O da bu videodan önce çektiğim o 10 dakikalık, bu ise 5 dakikalık bir video oldu. Çok kısa oldu biliyorum ama yani ailemin bir yere gittiği zamanlarda artık video çekmem gerek. Yani like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Biye biye.